Yemyeşil bir ortam, yemyeşil bir tabiat, yemyeşil bir çevre herkesin bir beklentisi. Ama Kayseri gibi kırsal bir alanda doğasıyla, tabii şartlarıyla, iklim şartlarıyla yeşillendirmenin hakikaten emek istediği bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu noktada geçmişten günümüze kadar e, şehrimizin güzelleşmesinde, yeşilin dokunun artmasında emeği geçen bütün büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Hepsinin ellerine, emeklerine sağlık. Şimdi şu yanı başımızdaki küçücük duran fidanlar işte birkaç sene öncesinde gene sizinki gibi genç kardeşlerimizle birlikte dikmiş olduğumuz fidanlardı. Bunları fidanlıktan buraya getirdiğimizde üç dört yaşlarındaydı. Şimdi böyle ufacık ufacık duran ağaçların da beş yıllık altı yıllık geçmişi var. Ve bu noktada inşallah sizin bugün burada dikeceğiniz ağaçlarınız, fidanlarınız boy verecek, yeşerecek, büyüyecek ve ila nihaye onlarca yıl bizden sonrasında gençlere, bizden sonraki nesillere burada hatıra olarak kalacak ama en e, kıymetlisi de tabiata verilmiş olan güzel bir e, emanet olarak burada kalmış olacaklar. Bundan dolayı da sizlerin de şimdi bizlerle birlikte bu emeğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ağaç dikerken hocam özellikle ilkokul, ortaokul çağındaki, lise çağındaki gençlerle etkinlikler yaparak dikmeye çalışıyoruz. Niye? Yapılan işin kıymeti, yapılan işin değerinin anlatılması, sahip çıkılması, o sevgiyle birlikte büyümesi noktasında onların da emeğinin katkısının sahaya yansıtılması için şehirlerin dokusu içerisinde belediyelerimizin yapmış olduğu çalışmalar içerisinde bazı işler gündelik işler, bazı işler akşamdan sabaha yapılabilecek işler ama bazı işler de hakikaten bizden sonraki kuşaklara, nesillere emanet bırakılacak işler ve tabiatın korunması, çevrenin korunması ve çevrenin daha güzelleştirilmesi, çevreye katkı koyacak bu işlerde güzel emanetler bizden sonraki nesiller için. Bakın şimdi dünya iklim değişikliğini konuşuyor. Tabiattaki insan eliyle yapılmış olan tahribatın neticesinde tekrardan Allah'ın yaratmış olduğu tabiatın yüzlerce yıl, binlerce yıl kendisini korumak üzere kurmuş olduğu ilahi sistemi tekrardan nasıl biz bozduğumuzu düzeltebiliriz diyor. Kimi ağaç dikerek, kimi doğa üzerindeki yapmış olduğu tahribatı ortadan kaldırarak, karbon salınımını aza indirerek, çevreci üretim metotlarıyla gibi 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 birçok şeyler var bunların içerisinde. Ağaç dikmek de hakikaten bu iş içerisinde son derece ehemmiyetli işlerden bir tanesi. Sadece çevreyi güzelleştirmek, tabiatı güzelleştirmek değil, ağaç dikmek bunun yanında iklimsel olarak da bir değişimin, dönüşümün de önüne geçmeye vesile oluyor. Toplam yeşil alan varlığımız altı milyon üç yüz doksan dokuz bin dokuz yüz altmış bir metrekareye ulaşmış. iki bin on dört iki bin yirmi üç yılları arasında da beş milyon iki yüz on dokuz bin dokuz yüz altmış bir metrekare alanda yeşillendirme çalışması yapmışız, park çalışması yapmışız. Ve bu alanların içerisinde de, e, oluşturmuş olduğumuz ağaçlandırma çalışmalarında Dünya Sağlık Örgütü diyor ki kişi başına düşen o ortalama yeşil alan miktarı dokuz metrekarenin üzerinde olsun diyor. Kocasinan'daki kişi başına düşen yeşil alan miktarı da on beş nokta altmış beş metrekare. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün öngörmüş olduğu yeşil alanın yüzde altmış daha üzerinde yeşil alana sahip bir bölgedeyiz Kocasinan'da. Tabii ki bu şehrimiz adına güzel bir oran. Şehirdeki yapılan çalışmaların gelmiş olduğu noktayı göstermek adına son derece güzel bir oran. Ama asla biz bu geldiğimiz noktada de Dünya Sağlık Örgütü'nün vermiş olduğu oranların üstünde olsak dahi bunu kendimizce yeterli görmüyoruz. İnşallah daha fazlasında da hep birlikte bu alanları artıracağız.
Ben gerçekten e, Kocasinan Belediye'mizin ev sahipliğinde Sayın e, Tıp Fakültesi Dekanımız Alper Hocamızın da katkılarıyla böyle bir e, programın düzenlenmiş olmasından dolayı çok, çok mutlu oldum. Bu yapılan faaliyetler çok kıymetlidir. Sayın Kocasinan Belediye Başkanımız bizim öğrencilik yıllarımızdan beri beraber olduğumuz, sevdiğimiz, aynı zamanda meslektaşımdır kendisi de. Böyle bir imkanı sağlamışlar. Gerçekten çok keyif aldık. Güzel programdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Katkısı olan herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılar sunuyorum tekrar.
Hadi bismillah. Bismillah, hayırlı olsun. Can suyu diyoruz buna, değil mi?
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.